Hocam bu anlattıklarınız olması gerekenler. Fakat ne zaman uygulamaya geçilecek? Bir yerden başlamak lazım da bu nasıl olacak demiş.
Valla biz anlatmaya devam edeceğiz. Yıllardır da anlatıyoruz. Allah'a çok şükürler olsun. Yani epeyce de şey bulunuyor yani etkisi var. İşte sizin şu saatte burada olmanız da bunun etkili olduğunu gösterir. Bu konularda dikkat ederseniz hiçbir nebi devlet başkanı olmak, devlet kurmakla görevlendirilmemiştir. Böyle bir görev yok. Evet, Süleyman Aleyhisselam zaten devlet başkanı olan Davud Aleyhisselam'ın oğludur. Hiçbirimizin devlet kurma görevi yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devlet kurmak için Medine'ye gitmedi. Doğru davranışları yaparsanız Cenab-ı Hak onu size ikram olarak verir. Hedefiniz de devlet olursa, hedefiniz de ben hükümete hakim olayım, işte şu elime geçtim, bu elime geçtim, yani dünyalık olursa, daha devlet demeyelim de daha genel olsun. Hedefiniz de dünyalık olursa o zaman dininizden taviz verirsiniz. Bu da sizi dinden uzaklaştırır. Ama biz hepimiz Allah rızasına odaklanmalıyız. Tek hedefimiz o olmalı. Orada yürümeliyiz. Onun için efendim başarıyı etrafımızda şu kadar adam var diye ölçemeyiz. Cebimizde şu kadar para var diye ölçemeyiz. Kaç kişi seni dinliyor diye de ölçemeyiz. Başarıyı Allah'ın dinine ne ölçüde uyuyoruz onunla ölçmek lazım. Cezayı verecek de Allahü Teala'dır, mükafatı verecek de O'dur. Biz elimizden geleni yaparız. Netice doğar mı doğmaz mı? İşte Nuh Aleyhisselam o kadar 950 sene uğraştı. Topu topuna ona inananlar bir geminin içerisinde o kadar hayvanla beraber. Peki Cenab-ı Hak Nuh Aleyhisselam başarısız mı saydı? Ya da İsa Aleyhisselam'a topu topuna işte bir 12 tane havari inandı da onlardan bir tanesi de yerini haber verdi, 11'e düştü. İsa Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak başarısız mı gördü? Onun için başarı kriteri bu değil. Cenab-ı Hakk'ın rızasına kilitlenmeliyiz. Her zaman doğruları söylemeliyiz. Netice olur ya da olmaz, o bizim gücümüzün dışındaki bir şeydir.